Çin gibi.
İsmail.
Yani buna benzer şeyler.
Bu iddianamelerin çıkacağını zaten biliyorduk, konuşuyorduk.
Şimdi aslında ben neden beyefendinin, Emin Pazarcı'nın tweet'i bu kadar önemsendi anlamadım.
Ekim, Kasım. Emin Pazarcı.
Çünkü 2 hafta önce zaten Sabah yazdı bunu. Ben o zaman da paylaşmıştım. İşte Beşiktaş iddianamesinin 200 sanıklı olacağını, işte 1000 sayfa civarında olacağını Sabah gazetesi zaten 2 hafta önce duyurdu. Emin Pazarcı da yani benzeri bir bilgiyi tekrar etti. Hatta bu iki iddianamenin birinin Ekim başında, diğerinin Ekim sonunda çıkacağı zaten söylene geliyordu. Bildiğim kadarıyla televizyonlarda Şamil Tayyar filan da bunu aktardı. Yani Emin Pazarcı'ya bu kadar anlam yüklemesine şaşırdım ben.
Evet, evet.
Hayır, onun söylemi herhalde çok tuğla gibi olacak işte iddianame nerede delil yok diyenler ne yapacak merak ediyorum.
Çok da öyle sıra dışı bilgi de vermemiş yani.
Yani ben içeriğini biliyorum gibi bir şey söylüyor.
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Aziz İhsan Aktaş iddianamesinin içeriğinde sürpriz bir şey olacağını pek zannetmiyorum. Zaten bütün ifadeler kamuoyuna yansıdı. Orada şüpheliler de yaklaşık olarak belli. Yani iki iddianame arasındaki teknik fark şu. Birincisi Aziz İhsan Aktaş soruşturması dediğimiz soruşturma esasen Beşiktaş Belediyesi soruşturması. Aziz İhsan Aktaş bu soruşturmada örgüt yöneticisi olarak adlandırılıyor, tanımlanıyor. Aziz İhsan Aktaş'la birlikte Beşiktaş Belediyesi zaten bütün operasyonlar aslında önce yani kent uzlaşması bakımından Esenyurt'ta 30 Ekim'de başladı. Ekonomik suçlar bakımından 30 Ocak civarında ya da Ocak ayında Beşiktaş Belediyesi ile başladı. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, Beşiktaş Belediyesi'nin belli personelleri var. Ardından o soruşturmayla bağlanan diğer belediyeler şunlar. İstanbul'da Gazi Osman Paşa Belediyesi, Avcılar Belediyesi, bunun dışında Adana Büyükşehir Belediyesi, Zeydan Karalar Başkan, Adana'nın Seyhan ve Ceyhan belediye başkanları.
Seyhanlar yani.
Bildiğim kadarıyla bu soruşturmanın şüphelileri bunlar. Tekrar gözden geçiriyorum. Sanırım bu kadar. Şimdi bu belediye, Aziz İhsan Aktaş'ın bu belediyelerle ilgili işte çeşitli ihalelere katıldığı, bunlar üzerinden aldığı hak edişlerin bir kısmıyla rüşvet verdiği iddiasına dayanan bir iddianame. Dayanacağını anladığımız bir iddianame. Öyle sürpriz, Aziz İhsan Aktaş iddianamesi açısından sürpriz bir şey yok. Rahatla söyleyebilirim ki bugünü biliyorsak iddianame çıkınca da yaklaşık olarak onu göreceğiz. Burada şu eleştiri ortadan kalkmayacak. Birincisi, Aziz İhsan Aktaş'ın Aldığı ihaleler ekonomik boyut bakımından galiba %60 oranında CHP'li belediyeler ama sayıca devlet kurumları ve AK Partili belediyeler 3'te 2'sini oluşturuyor. Yani 3 ihale aldıysa birini devletten, birini AK Parti belediyelerden, birini CHP'lerden almış. Aziz İhsan Aktaş'la ilgili ilk ihbar bir CHP'li belediye ve bir MHP'li belediye ile ilgili. MHP'li belediye ile ilgili ihbar iline gönderilirken CHP'li belediye ile ilgili ihbar genişletilerek işte Adana'ya kadar yayılıyor. Şimdi burada sorulacak ve yanıtı beklenen soru şu. Aziz İhsan Aktaş birincisi, Aziz İhsan Aktaş'ın neden sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle ilgili verdiği ileri sürülen rüşvet soruşturma konusu oluyor?
Konu oluyor.
Aziz İhsan Aktaş eğer CHP'li belediyelerle de iş bitirmek için rüşvet verdiyse, ki bunu bir metot olarak benimsediği kabul edilir, o takdirde adımını attığı, ihale aldığı her kurum ya da belediyelerde de bu yol denenmiş olabilir. Nitekim gözaltına alındığında, evet, nitekim gözaltına alındığında arabada bulunan notlar arasında Bahçelievler Belediyesi ile ilgili yazışmalar var.
Ve bunların hiçbiriyle ilgili bir tahkikat yok.
Bahçelievler Belediyesi AK Partili ve orada da ihale almış. Şimdi Kütahya Belediyesi, Isparta Belediyesi ile ilgili ilişkileri de çok ayyuka çıktı.
Bir de Elazığ mı vardı?
Mesela Elazığ'da var.
Elazığ'da.
Diyarbakır Belediyesi de var. Diyarbakır kayyum dönemi var. Trabzon Belediyesi de var. Yani özellikle Isparta Belediyesi'nde ya makam arabası vermiş. Tabii. Yani lüks bir makam arabası vermiş. Mesela bu soruşturma derinleştirilemedi. Kütahya soruşturması derinleştirilemedi. Arsız her yerde arsızdır. Eğer burada vermişse orada da muhakkak vermiş olabilir. Şimdi dolayısıyla sadece CHP'li belediyelerle ilgili soruşturmaların iddianameye konu edilmesi bu dosyaya yapılacak en önemli eleştirilerden biri. Bu dosyanın en önemli eksikliklerinden biri. Bir diğeri de şu, Aziz İhsan Aktaş sonuçta örgüt lideri olmakla yargılanıyor. Aziz İhsan Aktaş'ın etkin pişmanlık yoluyla serbest bırakılması bu dosyada ikinci önemli eleştiridir. Çünkü Aziz İhsan Aktaş'ın etkin pişmanlıktan yararlanması için bence gerekli koşullar yok. O savcı bir suçu haber almadan önce gidip kendisi bilgi vermiş değil ki. Aziz İhsan Aktaş yakalandıktan ve tutuklandıktan sonra tutukluluk pozisyonunu değiştirmek için bazı iddialarda bulunmuş ve bunun sonucunda örgüt lideri olduğu iddia edilen kişi kendisiyle ilgili soruşturmada tutuksuz yargılanıyor. Ve bu ihalelere girdiği şirketler iddianamenin çıkmasına bir hafta kala TMSF'nin bünyesine geçti. Bu bakımdan buradaki eleştiriler eleştiriler yanıtlanmış değil. İddianame çıktığında daha detaylı göreceğiz. Diğeri ise İmamoğlu soruşturması. Şimdi İmamoğlu soruşturması ise o da yine bir başka örgüt kurgusuna, örgüt tasarımına dayanıyor. İmamoğlu'nun lideri olduğu ta Beylikdüzü Belediyesi'nden bu yana yanında oluşan, yanında topladığı bir ekiple beraber önce Beylikdüzü Belediyesi'ni o deyimle, o ifadeyle söylüyorum, ele geçirdi. Sonra İstanbul'u ele geçirdi, sonra CHP'yi ele geçirdi, sonra Türkiye'yi ele geçirecekken suçüstü yakalandığı gibi bir kurguya yaslanıyor yani bu iddianame. Ve İmamoğlu iddianamesi,
Seçimde kazanmanın adı örgütlü ele geçirim oldu yani.
evet, çünkü hep öyle. Çünkü örgüt faaliyeti olarak niteleniyor bu. Şimdi dolayısıyla İmamoğlu iddianamesi ile ilgili İmamoğlu iddianamesi Aziz İhsan Aktaş iddianamesinden bambaşka bir süreç olarak karşımıza çıkacak. Bence daha yani sanık sayısı bakımından da ve iddianamenin hacmi bakımından da daha fazla olacak. Tabii burada İmamoğlu'yla bağlantılı üç meseleyi birden ele almak gerekir. Birincisi, bunu Ali Babacan'a da sormuştum. O da benzeri bir yanıt vermişti. İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı iddiasıyla yola çıkmasaydı, az önce özür dilerim cümleyi toparlayıp yeniden kuracağım. Az önce hani konuşurken dediniz ya işte toplumun %60'ı bu iddialara inanmıyor. Toplumun belki de %90'ı şuna inanıyordur. İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı iddiasında olmasaydı bunlar başına gelmezdi.
Muhtemelen böyledir.
Bu o iddianın üzerinde o arana sahiptir. Yani İmamoğlu gerçekten siyasi bir iddiada bulunmasaydı, şimdi hep şu tartışma yapıyor.
Katılıyorum.
Erken çıktı, geç çıktı. Bunlardan ayrı. Bir gün geç çıksa gene başına gelebilirdi. Yani Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığı ve niyetini belli etmeseydi, bu kampanyayı başlatmasaydı.
Ya ahmak davası işte ne zaman çıktı?
Evet,
14 Aralık 2022.
iddiasını da yani sadece iddia da yetmiyor. Cumhurbaşkanı adaylığı olma iddiasını ortaya atmanız yetmiyor. İddia ettiğinizde kazanacağını göstermeniz.
Zın da anlaşılması gerekiyor.
Evet. Yani onun da belirmesiyle beraber İmamoğlu bu soruşturmaların merkezine oturdu. Şimdi Muharrem İnce de adaydı. Efendim, ya bir başka biri de Fatih, ya bir başka biri, bir siyasetçi de potansiyel aday olabilir. Mesele Erdoğan'ı yenip yenemeyeceğin meselesi.
Bu da tescil edildi 31 Mart 2024'te.
Erdoğan'ı yenemeyecek bir aday Erdoğan'ın ömrünü uzatan adaydır. Yani Erdoğan o adayı tercih eder. Tabii. Erdoğan der ki kardeşim şimdi bu vereceğim örnek birilerinin incisini istemem ama şunu hatırlatmak isterim. Hatırlar mısınız? 2023'ün başında Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı gündeme geldiğinde tartışılıyordu. Net değildi. O da söylemiyordu pek.
İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın da adı dolaşıyordu. O günlerde Cumhurbaşkanı ya 2023 Ocak'tır ya Şubat'tır. Sayın Kılıçdaroğlu'na seslenen bir konuşma yaptı. Ey Bay Kemal dedi, senin önünü kesmeye çalışıyorlar. Aday olmak istiyorsan buyur gel yanındayız demişti. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bunu niçin der? Hatırlayın o konuşmayı. Yani hatırlamayanlara ben dökümüyle çıkarırım. Niçin der? Çünkü o Sayın Kılıçdaroğlu'yla yarışmak istiyordu. İmamoğlu yarışmak istemiyor. Yarışmak istemediği için seçimi Türkiye'de yasaklayamayacağına göre seçimin koşullarını değiştirdi. Seçimi kazanacağı şekilde yapacak hale getirdi. Getirmeye çalışıyor. Sadece dava değil hocam. Bir diploma. Tabii. Diploma
Siyasette bir tek Cumhurbaşkanlığı için lazım.
işe yarar.
Tabii.
Tabii tabii.
Ve İmamoğlu'nun diplomasının alınması, yani diploma davası İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığına ilişkindi. Zaten hatırlarsanız önce İmamoğlu'nun diploması alındı, sonra ertesi gün kendisi gözaltına alındı. Önce İmamoğlu diplomasını gözaltına alındı, sonra kendisi gözaltına alındı. Şimdi sadece bu değil. Ahmak davası başta olmak üzere siyasi yasağın da getirilme ihtimali. Bence o da getirilecek. Yani ola ki Yargıtay, Danıştay'da çıkar bir tane değişik bir hakim karar verir. Her halükarda Ya olur mu olur, burası Türkiye.
döner.
Bu kez yani siyasi yasakla güvence altına almak gerekir diye bir mekanizma işletilebilir diye maalesef üzülerek söylüyorum. Dolayısıyla bu da bir de şimdi bu davalar dışında başka davalar da var. Bir, Beykoz davası.
12 tane dava var. 11 mi 12 mi?
Hayır. Beykoz davası görülüyor şu an. O Beykoz davası neye sebebiyet verdi? Beykoz davası Beykoz Belediye Başkanı'nın, yani başkan vekilinin AK Parti'ye geçmesine sonuç verdi.
Tabii.
Yani orada da CHP'nin yani öz eleştiri vermesi gerekir. Ya biz böyle bir belediye başkan vekilini Beykoz'da kimse yokmuş gibi aldık Beylikdüzü'nden buraya koyduk. Bu da gitti AK Parti'ye geçti. Öz eleştiri vermesi gerekir. İkincisi Şile davası. Henüz açılmadı. Şile davası bir dava. Bir diğeri Bayrampaşa davası açılacak. O davaya da sıra gelecek. Bildiğim kadarıyla Beyoğlu davası İmamoğlu'yla beraber olacak. Yani Beyoğlu Belediye Başkanı İmamoğlu davasının içerisinde olacak. Antalya davası açılacak. Bir Antalya davası var. Antalya Büyükşehir Belediyesi davası. Manavgat davası yine açıldı. Birden çok dava var. Yani onu söyleyeyim. Öyle bir tane herkes İstanbul'a dikkat kesildiği için, İstanbul'da da Aziz İhsan Aktaş ve İmamoğlu davalarına dikkat kesildiği için diğerleri ya görmezden geliniyor ya da bilinmiyor. İstanbul'da en az 4-5 dava olacak. Şimdiden Beykoz başlamış durumda. Şile 2, İBB 3, İBB tek dava mı olur? İki dava mı olur bilmiyorum. İBB'nin yanı sıra bir de kent uzlaşısı davası gelecek. Ekrem İmamoğlu yargılandı. Etti 4. Aziz İhsan Aktaş davası etti 5. Bayrampaşa 6. Ondan sonra işte benim duyduğum İstanbul, anladığım İstanbul 6 tane. Sonra Antalya 7, o görülüyor. Manavgat 8. Şimdi bir de tabii yakın dönemde ne oldu?
Biliyorsunuz İstanbul'da iki başsavcı birden değişti. Yani işte Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ve Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı değişti. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'na hali hazırda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Organize Suçlarla Mücadele Bürosu'ndan sorumlu Başsavcı Vekili Fatih Dönmez atandı. Fatih Dönmez aynı zamanda İBB soruşturmalarında koordinasyondan sorumlu başsavcı. Diğer taraftan Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına ise Beykoz Cumhuriyet Başsavcısı Barış Duman getirildi. Barış Bey de Beykoz ve Şile'de soruşturmalarını yürüten başsavcı. İkisi de İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e yakın isimlerdir. Bu bakımdan aynı hatta dururlar. Yani önümüzdeki süreçte yeni bir soruşturmanın açılması, yeni bir operasyonun olması da ihtimal dahilindedir. Yani illa olur demiyorum ama ihtimal dahilindedir. Bunu da yabana atmamak gerekir. CHP bütün bunlara karşı elbette hem hukuken hem siyaseten hazırlıklı olmalı. Bu siyasi tarihte CHP'nin şu an başından geçen siyasi tarihte nadiren görülebilecek bir olay. Yani öyle her partinin altından kalkabileceği bir mesele değil bu.
Asla değil.
Yani şu an dışarıdan maval okumak kolay. Cumhuriyet Halk Partisi, ilk Cumhuriyet Halk Partisi tarihte nadiren görülebilecek özel, yoğun bir hukuksal sürecin odağında yer alıyor ve bununla hem siyaseten hem hukuken hem de toplumsal olarak mücadele etmeye çalışıyor.
Tarihe geçecek bir mücadele yapıyorlar, doğru.
Ve şunu şu an söyleyeyim. Başarılı yani.
Tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi bütün bu. Çünkü devlet, yani hükümetle mücadele etmiyor, devletle. Karşı karşıya, devletin bütün imkanlarıyla karşı karşıya kalmış durumda. Yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının ve bir kısım milletvekilinin dokunulmazlıklarını kaldırabilir. Nitekim sadece bu davalar yok. İstanbul'da İstanbul Kongresi davası, Ankara'da CHP'nin son kurultay davası var.
Ya 7-8 vekilin fezlekesi bekliyor işte yani.
Ve Özgür Özel dahil olmak üzere.
Tabii, Özgür Özel dahil olmak üzere.
Ve her şeyden önemlisi.
Yani.
Her şeyden önemlisi. İktidarın bir tornavidayı bir bıçağa sokup kanatacağı kadar CHP'de bir şey de var. Elverişli bir zemin de var. Maalesef var. Bir önceki kurultaydan kalan bir bakiye var. Maalesef bir kısım CHP'li. Bunlar radikal, hani sınırlı sayıda da olabilirler, bilemiyorum. Ama bu kişiler İmamoğlu'ndan bir AK Partili'den daha fazla nefret ediyorlar.
Evet, bir virgül koy ne olur.